Balkon yenilemenin ilk partında sararmış tavanı boyamıştık ve duvarlara çok güzel bir sarı tonu yapmıştık. Çiçekliği de böyle soft bir yeşil yapıp kapıdaki mavi şeyden kurtulmuştuk. Temelimiz hazır olduğuna göre artık süslemeye geçebiliriz. İlham görsellerimde bolca sarı tonları, çömlek saksılarda yeşillikler ve duvar tabakları var. Bu tabakları mutfağın duvarına asmak için almıştım aslında ama onun yenileme sırası gelene kadar balkonda değerlendirmek istedim. Çiçeklerimi de ilham görsellerimdeki gibi çömlek renginde saksılara koyuyorum. Bunlar plastik ama olsun. Henüz çiçek bakma konusunda çok bir fikrim yok ama sulama kapları bence tatlı duruyor. Alt rafa da patates soğan koyma niyetiyle iki tane hasır sepet ekliyorum ama kedilerim çok sevdiği için artık kedi yatağı oldular. Bu rüzgar çanını da eşimle evlenmeden önce bir gün balkonda evimiz olursa asarız diye almıştık. İlk defa asmak nasip oluyor. Akşamları iki yana çekmek için iki parça tül aldım ve birazcık büyük olsa da eski mutfak kilimimi seriyorum. Bu sandalyeleri ikinci el almıştım ve çok sevdiğim tonet modeline dönüştürmüştüm. Masada aynı şekilde geçen yıl yaptığım projelerden biri. Ahşap yer sofrasına torna ayaklar takmıştık. Sonradan dengesini birazcık toparlamak için babam da ortasından çarp şeklinde kürek sapları vidalamıştı. Balkon yıllardır yaptığım, biriktirdiğim projelerin toplamından oluştu. Bu lamba da aynı şekilde babamla birlikte yaptık. Son dakika içime sinmeyen yerleri biraz değiştiriyorum. Balkonun çiçeklik tarafı tam istediğim gibi o Toskana havası oldu. Sıcak ve güvenli bir his var. Diğer tarafına da bir gün kuş banyosu, su fıskiyesi gibi bir şey yapmak istiyorum ama onun için biraz zamana ihtiyacım var. İlk defa böyle bir balkonu tamamen dönüştürme fırsatım oldu. Benim içime çok sindi o sıcaklık ve yaşanmışlık hissini verebildiğimi düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlarda bekliyorum.